Evet arkadaşlar, yeni parkurları kimler özledi? Bugün yepyeni bir parkurdayız. Çok güzel bir parkurdayız. Yani bugün neredeyiz? Şöyle bir bakın bakalım. Tanıyabilenler, anlayabilenler olacak mı? Gerçekten çok güzel bir parkur. Bugün tehlikeli iniş parkurundayız. Hem de yepyeni bir parkura getirdim sizlere. Ve yine çok güzel arabalarımız var. Abi şunlara bakın ya. Bir yanda Türk taksiler, bir yanda ise Türk polis arabalarımız. Örümcek arabaları size göstermeye başlayacak ama hemen arkadaşlar lütfen videoyu bir beğenmeyi unutmayalım. Bir kanala abone olun ki kahramanlarımız mutlu olsun, örümcek mutlu olsun, ben de mutlu olayım. Bunları yapın. Örümcek de şöyle yavaş yavaş arabaları göstermeye başlasın. Baldi'nin arabasından başlıyor. Dacia Duster'ı görüyorsunuz öncelikle. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Dacia Duster Türk polis arabası. Hemen yanında Cupra Formentor var. O da Batman kullanacak Türk polis arabalarından bir tanesi. Burada Toyota Corolla'yı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Thor bayağı mutlu gördüğünüz gibi. Hemen burada ise Renault Fluence bizlerle. 4 tane Türk polis arabamız hazır bir şekilde bekliyor. 4'te Türk taksi var. Türk taksilerden Dacia Logan var. Superman çok mutlu. Yanında Togg T10X bizlerle. Hemen burada Mercedes C63 ve burada ise Recep abinin taksisi Skoda Octavia. Recep abi hiç mutlu değil. Yani böyle zorla alkışlıyor. Niye bilmiyorum. Bakarız, onu da öğreniriz belki. Gerçekten arabalar çok güzel. Ne dersiniz? Sizce bugün kazanan Türk polis arabaları mı yoksa Türk taksileri mi olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Örümcekle ilk olarak başlayalım arkadaşlar. Araba çok güzel. TOGG'u biliyorsunuz. TOGG T10X gerçekten içi dışı çok güzel arabalardan, elektrikli SUV arabalardan bir tanesi. Bakalım bu yepyeni parkurda neler yapacak. Genelde yeni parkurlarda biliyorsunuz diskalifiye fazla oluyor. Ama bugün ne olur? Onu ben de bilmiyorum, göreceğiz. Haydi bakalım, ilk kez geldik bu parkura. Tabii ki takipçilerim olarak sizler biliyorsunuz ilk kez geldiğimizi. Oy oy dikkat. Aman abi dikkat et. Çok tehlikeli söyleyeyimse. Çok çok tehlikeli. Tehlikeli iniş parkuru. Aşağı düşme. Aman. Abi Togg aşağı düşecek neredeyse. Oo güzel kurtardı, güzel kurtardı, güzel kurtardı. Ve tamam. Tamam tamam tamam, sıkıntı. Abi aşağı düşüyordu neredeyse. Çok sıkıntılı ve tehlikeli bir parkur burası. Bak oğlum. Of of of, tehlike tehlike tehlike. Allah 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 Allah. Recep abi. Recep abi. Ne Recep abisi ya? Recep abi diyorum, örümcek ya. Ah be abi, aralarda tehlikeli yerler varmış. Tuzaklar varmış. Gördünüz değil mi? Aralarda boşluklar vardı.
Ve maalesef, maalesef tuzağa kapıldı örümcek ya. Recep abi diyorum ben de ya. Abi Recep abi üzgün diye kafam ona gitti. Acaba videoları beğenmiyorsunuz diye like'lar gelmiyor diye mi öyle yapıyor? Olabilir. Bir like atın da bakalım Recep abi böyle mutlu olacak mı göreceğiz. D, D, D. Örümcek ne yaptın ya? Gerçi abi ilk parkur, ilk defa geldik. Diskalifiye fazla oluyor demiştim. Bugün de öyle başladık. Maalesef kötü bir performansla geldi örümcek. Bakalım sıradaki arabamız neler yapacak? Sıra Batman'de. Batman Türk polis arabalarından Cupra Formentor'u kullanacak arkadaşlar. Çok güzel bir araba gördüğünüz gibi bir SUV bu da arkadaşlar. Bakalım Cupra Formentor Batman'le bugün neler yapacak? Örümcekten sonra bir başarı görür müyüz? Hadi inşallah arkadaşlar. Araba çok iyi gördüğünüz gibi. Bakalım Cupra Formentor tehlikeli iniş parkurunda başarıya ulaşabilecek mi? Şu an için güzel gidiyor ama birazcık bozulmaya başladı performans. Aşağı düşme. Oo, tamam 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol Batman. Abi arabayı düzeltmesi lazım yoksa diskalifiye gelir. Arabanın bir an önce düzelmesi lazım. Aşağı düşmeden güzel. Araba bayağı kötü oldu. Ama sıkıntı değil. Yani bizim için önemli olan arabanın sağlamlığı değil bu parkurda. Biliyorsunuz arkadaşlar. Yeter ki parkuru tamamlasın. Tuzak var. Tuzak var. Bir tuzak daha. Bir tuzak daha ama Batman bu tuzakları yemez ve işte bu kadar. Abi arka arkaya dörtlü tuzaklar vardı gördüğünüz gibi ama sonuç olarak Batman'in performansı başarılı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu. Aşağı atlamana gerek yok. Heh, burada kalabilirsin. Gerçekten Cupra Formentor, Türk polis arabamız Batman'le başarıya ulaşması beni çok mutlu etti. Eminim sizleri de etmiştir. Hazırsanız Türk taksilerle devam edelim. Sırada Superman var. Superman de çok çok sevilen bir Türk taksiyi kullanacak. Bugün Dacia Logan karşınızda arkadaşlar. Arabayı biliyorsunuz zaten Türk taksi olarak her yerde gördüğünüz, görebileceğiniz arabalardan bir tanesi. Bakalım Superman tehlikeli iniş parkurunda neler yapacak? Aman abi biraz yamuk bir uçuşla başladı ama herhalde sorun olmaz gibi geliyor. Bakalım göreceğiz. Parkur alışırlarsa full başarı bile gelebilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Abi çok dönme. Çünkü çok döndüğünüzde biliyorsunuz neler oluyor arkadaşlar. Diskalifiye oluyorsunuz. Sanırım diskalifiye. Abi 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 aşağı düşme. Allah kurtardı kurtardı kurtardı. Ah yapma bunu. Yapma bunu ya. Bak bir de fren yapıyor düz duvarda ya. Ah be Superman. Abi çok iyi gidiyordu ya. Çok yanaştı ama dedim yani yoldan bir çıkarsa bir daha toparlayamıyorlar arkadaşlar. Hele yeni parkurlarda hiç yapamıyorlar. Ben maalesef Yine diskalifiye geldi. Bugün Türk taksiler güne kötü başladı. Tabii Türk taksilerin performansları normalde çok iyi olur. Ama yeni bir parkura gelince tüm arabalar kötü oluyor. Bugatti bile olsa kötü oluyor. Lamborghini bile olsa kötü oluyor. Bugün de gerçekten Türk taksiler kötü başladı. Kahramanlarımızın parkura alışması lazım. Ama Türk polis arabalarından Cupra Formentor ve Batman'in performansı başarılıydı. Bakalım sıradaki polis arabamız neler yapacak? Sıra kaptanda yine çok sevilen Türk polis arabalarımızdan Renault Fluence'ı kullanacak kaptan. Bugün çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi Renault Fluence. Umarım performansı da gerçekten güzel olur. Arabayı görüyorsunuz abi. Anlatmaya gerek var mı? Tabii ki yok, biliyorsunuz sevdiğiniz arabalardan Renault Fluence ve kaptan şu an için başladı. Tehlikeli iniş parkuruna. Bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. Hadi bakalım kaptan. Dikkat et dostum. Güzel var. Of! O ne? Tuzak mı? Aa bak gördüm gördüm. Bak bak burada bir şey var. Abi tuzağa kapıldı yine ya. Ah be kaptan. Abi tuzağa girdi. Hala araba devam ediyor. Bir de parkuru bitiyor. Ama bitirdi saymamız gerekmez değil mi? Yok tuzağa. Abi parkuru bitirdi. Abi parkuru bitirdi. Nasıl ya? İn arabadan, in in in. Abi şimdi bunu ne yapacağız? Abi orada tuzak varmış. Tuzağa çarptı, patladı. Ama parkur da bitti. Yani daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim arkadaşlar. Gerçekten daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Kaptan kenara geç. Ha burada bekle çünkü diğerleri gelecek birazdan. Ne yapalım arkadaşlar? Ya normalde diskalifiye olması lazım. Çünkü patladı araba. Ama patlar patlamaz yine de parkur, yani patlarken bile parkur bitti aşağı düşmeden. Yani daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. O yüzden yorumlar sizde. Sizce bitirsin mi parkuru, bitirmesin mi sayılsın? Yorumlarınızı bekliyoruz kaptan. Yani bitirmemiş olsam bile, yani yorumlarda o yazılsa bile sana helal olsun. Yani gerçekten helal olsun arkadaşlar. Mükemmeldi kaptanın performansı. Ama yorumlar sizde. Bitirsin mi, bitirmemiş mi sayılsın? Ona siz karar vereceksiniz. Siz yorumlarınızı yapın. Biz de sıradaki kahramanımızla devam edelim. Sırada Demir Adam var. Mercedes C63'ü kullanacak arkadaşlar. Biraz önce kaptanda yaşadığımız olayı bir daha çok kolay göremeyiz, öyle söyleyeyim. Yani emin olun çok şanslısınız o anı izlediğiniz için. Yani bir daha görebileceğimizi hiç sanmıyorum arkadaşlar. Gerçekten enteresan bir performanstı. Sırada Mercedes C63 var gördüğünüz gibi. Tehlikeli iniş parkuru gerçekten çok tehlikeliymiş. Ben de parkura girdikçe tehlikeleri sizlerle beraber öğreniyorum. Bakın biraz önce ne öğrendik? Gizli bir patlayıcı varmış meğerse. Bunu da yeni öğrenmiş olduk. Birini kaptan patlattı, bir tane kaldı. Artık Demir Adam onun üzerinden geçerse patlayacak. O yüzden çok dikkat etmesi lazım. Şu an dönmeye başladı.
Bak patlayıcıya doğru gidiyor. Patlayıcıya doğru gidiyor. Bak patlayıcı burada ama abi ya patlayıcıyı boş verin de yine diskalifiye geldi arkadaşlar. Yani bugün Türk taksilerin performansı gerçekten sıkıntı da, onu söyleyeyim size. Yani hala gidiyor ya. Türk taksi, aa Dacia da buradaymış. <laughs> Yani Türk taksiler gerçekten sıkıntıda bugün. Tek bir başarı dahi gelmedi. Türk polis arabalarına bakıyoruz. Cupra Formentor bitirdi. Eğer Kaplan'ı da başarılı sayarsanız iki başarı. Vallahi helal olsun Türk polis arabalarına. Çok güzel gidiyorlar ama Türk taksiler maalesef sıkıntıda. Hazırsanız sıradaki arabayla devam edelim arkadaşlar. Sırada Thor var. Thor'un performansını izleyeceğiz. Çok güzel bir arabası var. Toyota Corolla'yı kullanacak Thor arkadaşlar. Vallahi çok iyi. Çok bilinen, sevilen arabalardan bir tanesi. Bakalım. Yani tehlikeli iniş parkuru hiç şakaya gelmez. Gördüğünüz çok fazla diskalifiye geldi bugün. Ama yeni bir parkur olduğu için normal diyorum arkadaşlar. Bakalım Thor neler yapacak. İzleyelim arkadaşlar. Ve siz de hala videoyu beğenmemişsiniz. Bir beğenin arkadaşlar. Kanala hala abone olmayanlar çok fazla. Onlar da bir abone olsun. Thor mutlu olsun arkadaşlar. Parkuru bitirsin sizin desteğinizle. Haydi bakalım. Çok iyi gidiyor bu arada. Aa patlamadı. Aa patlayacak sandım, patlamadı. Şu an devam ediyor. Tuzaklar var. İkili tuzak. Üçlü tuzak. Dörtlü tuzaktan da geçti. Sana helal olsun be. Gerçekten helal olsun. Bak kaptan burada bekliyor arabası. Maalesef çok fena patladı. Ama parkuru bitirdi. Ama net değil. O sizde arkadaşlar. İkinci başarı. Kesin başarı da Toyota Corolla'dan geldi. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten Thor'u tebrik etmek lazım. Gördüğüm en iyi performanslardan birini gösterdi. Helal olsun Thor. Gerçekten helal olsun. Batman'e de diğerlerine de helal olsun diyoruz. O zaman son Türk taksi kaldı sanırım. Onunla devam edelim arkadaşlar. Son Türk taksiyi Recep abi kullanacak arkadaşlar. Recep abi işte belki bitirirse yani yine çok bir şey değişmez ama en azından Türk taksilerin bir başarısını görelim arkadaşlar. Gerçekten görelim ya. Recep abi hadi sen bayağı mutsuz gözüküyordun. Like'lar geliyor bak, videoyu beğendiler senin için. Hadi mutlu ol bakalım, şu parkuru bitir. Gerçekten sıkıntıda Türk taksiler. Bence Recep abi işleri değiştirecek arkadaşlar. İzleyelim bakalım.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Devam ediyor ama şu an için yani dönmeler başladıysa problem de başlamak üzeredir arkadaşlar. Onu söyleyeyim, evet. Şu an için tuzağın üzerinden mi geçecek diyecektim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, sıkıntı yok, toparladı. Hadi Recep abi bitir abi. Hadi Recep abi yaparsın sen abi.
Güzel. Burayı da geçti. Son bir tuzak. Ah, yapma bunu. Abi yok, bu tuzakları öğrenemediler abi. Yanlardan geçse tuzağa düşmeyecek, gördünüz değil mi? Ortadan gittikleri için tuzağa düşüyorlar ya. Abi yani yanlardan geçsene, tam da örümceğin yanına düştü ya. Şaka gibi. Nasıl başardın Recep abi? Bak Recep abi çok üzgün arkadaşlar. Bir like atın. Videoyu beğenin. Recep abi üzülüyor baya. Hadi şimdi son kahramanımız ve arabamızla devam edelim. Baldi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Son kahramanımız, günün son performansına bakacağız. Bitirir mi? Bitiremez mi? Hadi bakalım göreceğiz. Gerçekten bitirmesini isterim. Çünkü Türk polis arabaları bugün çok iyi gidiyor ya. Gerçekten çok güzel gidiyor. Umarım son performansta da bizi Baldi mutlu eder. Güzel başladı ama devamı nasıl olur bilmiyorum ama şu an güzel başladı. Bayağı güzel başladı hem de. Dikkat etmesi lazım. Birazcık sağ tarafa. Aman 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 aman. Baldi Baldi. Baldi. Ne yaptın Baldi ya? Abi bu kadar da erken diskalifiye olunmaz Baldi ya. Atla atla, paraşüt aç. Aç paraşüt. Evet arkadaşlar. Ya maalesef aslında çok güzel gideceğini düşünüyordum ben Baldi'nin ama herhalde günün en erken diskalifiyesini izletti. Çünkü bu kadar erken diskalifiyeyi bugün herhalde görmemiştik. Çok erken oldu. Baldi maalesef kötü bir performans göstermesine rağmen Türk polis arabaları Türk taksilere göre inanılmaz iyiydi bugün. Yepyeni bir parkura getirdim sizleri. Nereye geldik? Tehlikeli iniş parkurundaydık. Kazanan Türk polis arabaları. Umarım sizin de favori arabanız Türk polis arabalarıdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.